35 yıllık para piyasasındaki tecrübelerini aktarmak üzere Alparslan Batur bizlerle.
Merhabalar değerli izleyicilerimiz. Bu programımızda bundan önceki 3 programımızın bir genellemesini yapacağız. Aynı zamanda önümüzdeki yayın dönemimizin ve programımızın genel amacı hakkında bilgi vereceğiz. Öncelikle yatırımlarınız ve birikimlerinizin kararı, tercihi tamamen size aittir. Bizler kararlarınız ve tercihlerinizi daha çok çeşitlendirmek amacı ile size alternatif yöntemler göstereceğiz. Bu alternatif yöntemlerin uygulanmasında ki bu kelimemi defalarca tekrar edeceğim, mutlaka birikimlerinizi bir bankada veya bir aracı kurumda değerlendirmeniz gerekmektedir. Bu aracı kurumunda Sermaye Piyasası Kurulu internet sitesinde veya Bankacılık Denetleme Düzenleme Kurulu internet sitesinde mutlaka gözükmesi gerekmektedir. Bu konuya çok önem vermenizi rica ediyorum. Bununla beraber kaldığımız yerden devam edelim. Yatırımlarınızı ve birikimlerinizi alacağınız veya biriktireceğiniz yatırım aracını seçene kadar bankanızın veya aracı kurumunuzun size atadığı yatırım danışmanının tavsiyesi doğrultusunda değerlendirmeniz çok önemlidir. Bu örneği biraz açabiliriz. Örneğin en çok hoşumuza giden şey nedir? Adı üstünde yastık altı birikimi ki ekonomimiz için de çok zararlı olan bir konudur bu. Örneğin herhangi bir ülkenin bir para birimini adı altında biriktirdiniz. Evinizin bir köşesinde bu parayı sakladınız. Gelelim en gerçek örneğe. Ne yaşadık? Bir Covid gerçeği yaşadık. Bu Covid gerçeği 2 yıl sürdü. Sizin birikiminiz sizin yastığınızın altında uyudu. Çok güzel uyudu. Bir de uyandı. Avrupa'daki medya kanalları dediler ki sabahları Avrupa'daki halkımızın en çok tükettiği şeylerden biri elmalı kurabiye. Elmalı kurabiyenin fiyatı 2 katına çıkmış. Ne oldu? Birikiminiz küçüldü. Bu aşamada kayba uğrayan sizin yatırımınız oldu. Bu sebepten dolayı aracı kurum ve bankalarınızın size atadığı danışmanların tavsiyelerine uyarak birikimlerinizi herhangi bir yönde değerlendirmeniz sizin için çok önemli, çok da faydalıdır. Bu aşamada gelelim ikinci önemli konuya. Bir doktora gittiğinizde size teşhis konabilmesi için hastalığınızın tüm semptomlarını açıklamak zorundasınız. Bu sayede doktor sizin için en iyi tedavi yöntemini seçecektir. Aynı şekilde size atanan danışmanınıza birikiminizin miktarı, ihtiyaç olunabilecek süreler ve aslında ki 5 yıldan az olmasın, ne kadar süreyle birikim yapacağınızı net bir şekilde açıklamanız gerekmekte. Aksi takdirde yatırım danışmanınız size bu konuda düzgün bir tavsiye veremeyebilir. Bunları toparlamak gerekirse sizler birikimlerinizi yastık altında değil, bir aracı kurumun veya bir bankanın bir yatırım hesabında ve onaylanmış bu kurumlara ait bir yatırım danışmanının eşliğinde yapmanız gerekmekte. Bizim tüm anlatacaklarımız, size vereceğimiz tüm yatırımla ilgili çeşitli alternatifler, kazancınızı arttıracak yöntemler onların danışmanlığı altında gerçekleşirse başarıya ulaşır. Şimdi gelelim ikinci açıklamamıza. Diyeceksiniz ki biz bir aracı kurum ve bir banka bulduk. Onlar bize bir yatırım danışmanı atadılar. Biz de onlara ne kadar süreyle ne kadar birikim yapacağımızı söyledik ve değerlendirmelerimizi yaptık, yatırımımızı yaptık. Peki daha ne yapmalıyız? İşte bu aşamadan sonra yatırımcılarımızın bir miktar çalışması gerekiyor. Daha önceki programlarda bu konuya değinmiştim. Mevsimsel ve dönemsel olarak çeşitli değişiklikler olur. Örneğin önümüzdeki sene Ramazan ayı kışa gelmekte. Işıkların erken azalmasından dolayı mesai saatlerimiz erken bitecek. Bu sebeple iftar büyük oranda evlerde gerçekleşecek. Bu da şu anlamı ifade etmekte. Bir sene sonraki Ramazan döneminde büyük miktarda gıda satışı olacak. Daha fazla tüketeceğiz. Demek ki Ramazan öncesi dönemde yatırım danışmanımıza danışarak hangi şirketlerde değişiklik yapmamız gerektiğine karar verebiliriz. Buradaki en önemli konu birden fazla bir gıda şirketi bulunmakta. Birden fazla yatırım aracı bulunmakta.
Bunların seçimi yatırım danışmanınıza aittir. Ama burada sizin yapmanız gereken mevsimsel olarak değişikliğe gitme kararını vermek durumundasınız. Bu size optimumda bir kazanç sağlayacaktır. Bizlere yayın akışımız esnasında ve yayından sonra sizlerden noktasal sorular gelmektedir. Nedir bu noktasal sorular? Hisse senedi, belli bir döviz ya da bir değerli metal hakkında yorum istenmektedir. Bizlerin amacı bunların seçimi konusunda sizlere teknik ve temel bilgi vermek. Bu aşamadan sonra size yapacağımız tüm açıklamalar sizlerin seçiminizin kolaylaştırılması üzerine, finansal okuryazarlığınızın geliştirilmesi üzerine anlatımlar olacaktır. Sizlerin tüm bu sorularını kurumlarınızın size atadığı yatırım danışmanları cevaplayabilirler. Bizler size seçimlerinizde yardımcı olabilecek önemli notları sizlere ileteceğiz. Önemli konuların altını çizeceğiz. Şunu unutmayın. Fonlar profesyonel kişiler tarafından yönetilmektedirler. Birden fazla sektörde birden fazla fon bulunmaktadır. Bunlardan hangisini seçeceğinizi size yatırım danışmanınız söyleyecek. Fakat sektörlere karar vermek tabii ki sizin elinizde. Genel olarak haber programlarını izlediğinizde, oradaki verileri değerlendirdiğinizde genel sektörlere siz karar verebilirsiniz. Birçok konu var. Bu konularda tek tek başlık başlık incelemeye başlarsak eğer, örneğin hisse senetlerinin seçimi esnasında hepsi T ile başlayan bir dizin vardır. Temel analiz, bilançolar, takas analizi yani şirketin sahipleri ve teknik analiz, şirketin hangi değerden alınacağı ve bu şirketin hangi fiyatlarda geçmişten bugüne net şekilde bir reaksiyon göstereceği gözükür. Özellikle teknik analiz bambaşka bir eğitim gerektirdiğinden bu konuda kesinlikle ve kesinlikle bilinçli, eğitimli analistlerin ve stratejistlerin yorumlarını göz önüne almanız gerekmektedir. Finansal okuryazarlığın en önemli konularından bir tanesi verileri düzgün takip edebilmeniz, verileri düzgün yorumlayabilmeniz. Tabii ki son kararda danışacaksınız. Onaylanmış bir danışmana, yatırım danışmanınıza sizler sektörel olarak doğru soruyu sorarsanız danışmanlarınız size optimum noktada en iyi cevabı vereceklerdir. Yayının başında bir kere daha söylemiştim. Sizler de çalışacaksınız. Çok düzgün bir şekilde düzgün bir soru sorduğunuzda sizin kazancınız artacaktır.
Evet izleyicilerimiz, bir önceki programımızda Ekonomi Bakanımız Sayın Mehmet Şimşek'in ekonomik programı hakkında beklentilerimizi söylemiştik. Beklentilerimiz devam etmekte. Gelen açıklamalar, yapılan açıklamalar doğrultusunda Ekonomi Bakanımız ve kurmayları Türkiye'nin önümüzdeki ekonomik paketini hazırlamaktalar. Yapılan açıklamada 22 Haziran Perşembe günü bu açıklamalar bizlere sunulacak. Tabii ki dinledikten sonra biz de bu konuyla ilgili ne şekilde önlem alacağımızı öğrenmiş olacağız. En önemli konu, yatırım paketi açıklandıktan sonra yatırım danışmanınıza ne şekilde ve hangi sektörde pozisyon alacağım sorusudur. Dediğim gibi sizler de izleyeceksiniz, bizler de izleyeceğiz ve bu izlemeler doğrultusunda bir çıkarımda bulunacağız. Dediğimiz gibi bu program bir önceki programımızın tamamıyla bir genellemesi. Ve bu aşamada 22 Haziran'da gelen ekonomik paket neden piyasaların an be an sıkışacağını veya an be an genişleyeceği konusunda da çok iyi bir örnek. Eminim şu an çok ciddi bir ekonomik paket hazırlanmakta. Bu kararlar doğrultusunda şirketlerimiz de çalışma şekillerini belirleyecek. Bu şekillemeler, bu kararlar ekonomideki hareketliliği meydana getirecek. İlk programımızda demiştik, bazı zamanlarda şirketlerin genel durumundan bağımsız olarak ne diyoruz? Borsa düştü diyoruz. Bazı zamanlarda da arttı diyoruz. Temel konular nedir? Temel konularda bu şirketler çalışıyor, çok güçlü, çok dayanıklı firmalar. Fakat oluşan piyasa hareketleri zaman zaman para ihtiyacını meydana getiriyor. Bu da anlık fiyat düşmelerine sebep oluyor. Uzun vadeli yatırımcılarım, yani sizler aslında bu dalgalanmalardan etkilenmemektesiniz. Yatırım danışmanınızla beraber alacağınız 5 yıllık bir karar dalgalanmalardan etkilenmenizi kesinlikle engelleyecektir. Enflasyonla savaşırken alınacak kararlar şirketlerimizin ve bizlerin refahını arttırmak için olacak. Şirketlerimizin büyümesine yardımcı olunacak kararlardır bunlar. Şirketlerin büyümesi, şirket karlılıklarının artması, şirket değerlerinin artması bizim yatırımlarımızın da değerlerinin artmasına sebep olacaktır. Bu konuda en önemli dikkat edeceğimiz mesele zaman.
Yatırım danışmanıyla beraber verdiğiniz fon alım kararı 5 yıla, 10 yıla yayıldığında ülkemizin büyüme potansiyeli çok yüksek olduğundan kararlarınız doğrultusunda gelirleriniz de o kadar yüksek olacaktır. Yayınlarımızda finansal enstrümanlarla ilgili birçok açıklamada bulunuyoruz. Bu açıklamalar çok fazladır. Burada en çok dikkat edilmesi gereken korelasyon dediğimiz birbiriyle bağlantılı, birbirini etkileyen bazı veriler vardır. Örneğin dövizin fiyatı artarken birbirlerine direkt bağımlı olmasalar dahi iki materyalin, iki enstrümanın korelasyon bağlantısı size gelecekle ilgili çok önemli bilgiler verir. Örneğin bir dövizin, altının nasıl arttığını merak ediyoruz. Ticaretin temel kuralı nedir? Arz talep. Bir şeye talep artarsa o maddenin fiyatı artar. Dolayısıyla altının artışı ona gelen taleple olur. Dolayısıyla burada altın artışını gelen taleple değerlendirmemiz gerekmekte. Fakat ülkemiz bu konuda ikinci bir veriye daha ihtiyaç duyuyor. Altının hesaplanması ons denen bir ağırlık birimiyle oluyor. Ons da dolarla hesaplanıyor. Dolayısıyla dünyada altına talep artmazken ülkemizdeki bir döviz artışı altının değer artışına sebep olmaktadır. Bu da bizleri yanıltmamalıdır. Korelasyonlar çok özel bağlantılar olsa da bir kesinlik arz etmezler. Bu sebeple her bir veriye bakmamız ama verilerin birbirlerini ne şekilde etkilediğini de değerlendirmemiz lazım. Örneğin geçen hafta altın fiyatları arttı. Ülkemizdeki gram altın fiyatı arttı. Dünyadaki talep dengesinde çok büyük bir değişiklik olmamasına karşın doların değerindeki artış gram altının değerini arttırmıştır. Bu olay tamamen ülkemizde geçerlidir. Buradan dünya üzerinde bir genelleme çıkartamayız. Bu örneğin açıklamasındaki sebep korelasyonların çok değerli ama dikkatli olarak takip edilmesidir.
Korelasyonların haricinde birinci programımızda da bahsettiğimiz şirket seçimi, sektör seçimi esnasında birçok veriden bahsettik. Bunlara temel analiz, takas analizi, teknik analiz dedik. Bunların her birinin sonuçlarına göre bir sektöre ve bir hisse senedine karar vereceğimizi veya bu kararı yatırım danışmanından öğreneceğimizi söylemiştik. Sayın izleyicilerimiz, ekonomik veriler, ekonomik enstrümanlar çok önemli verilerdir. Bunları değerlendirirken ilk programda da bahsettik. Bir şirketin temel analizi, yani bilançosunun değerlendirilmesi, bulunduğu sektör, karlılığı, bir şirkete karar verirken bunu incelemek zorundayız. Diyelim ki inceledik, bunu geçtik. Hemen arkasından şirketin ortaklarını inceledik. Takas analizi yaptık. Bu şirket bir yıl boyunca el değiştirmiş mi? Yatırım fonları bu şirketi tercih etmiş mi? Diyelim buradan da geçtik ve bunun hemen arkasından yetkili uzmanlarımızca, üstadlarımızca şirketin fiyatlarının incelendiği grafikler üzerinden teknik analizini de inceledik. Buradan da geçti. 3T, temel, takas, teknik, çok güzel. Şirketi almaya karar verdik. Diyelim ki yıllardan 2020. Tam alacağız. Karşımızda çok enteresan bir olay belirdi. Covid. Covid'de finansal hayat tam anlamıyla reset oldu. Okullar kapandı, şirketler kapandı. Tüm çalışmalarımız alt üst oldu. Bu örneklemenin sonucunda bir H geldi, haber. Bütün yaptığımız çalışmalar bir haberle değişti. Bunun sonucunda bazı önlemler almamız lazım. Tüm bu çalışmalarımızın her birini yatırım hesaplarımızı danışmanımızla değerlendirdik. Bütün bu değerlendirmeler sonucunda yaptığımız yatırımın bozulmaması için bu yatırımın kendi öz varlığımızda yapılması gerekmekte. Borçla yapılan yatırımlar çok büyük şoklar doğurabilir. Covid örneğinde olduğu gibi. Tüm bu çalışmalar ikinci bir sonuca doğru bizi götürür.
Yaşadığımız hayatta yaptığımız işle ilgili kararlarda da aynı çalışmayı uygulayabiliriz. Öz sermaye gücü çok önemli. Yapacağımız işin geleceğini görmek de çok önemli. Bu sebepten korelasyon örneğinde de söylediğim gibi kendi işimizin geleceği için karar alırken de verileri değerlendirebiliriz. Bu aşamada da bir hisse senedi inceliyormuş gibi kendimizi incelersek daha net kararlar almamız, daha doğru sonuçlar almamız çok kolay olacaktır. Yeni yayın dönemimizde sizlerin finansal farkındalığınızı arttırmak ve geliştirmek için elimizden geldiğince çalıştık. Bazı değişiklikler yaptık. Bunları önümüzdeki haftadan itibaren görmeye ve seyretmeye başlayacaksınız. Şimdi hep birlikte sektörün yıldızlarını parlatmaya devam edelim.